Acer Aspire V Nitro Black Edition, Aspire V Nitro serisinin doruk noktasını temsil eder. Her alanda öne çıkmak için tasarlanmış olan Black Edition, incecik tasarımı, sadece üç kilogramlık ağırlığı ve güçlü donanımıyla dikkat çekiyor. Çarpıcı tasarım detayları, üst düzey performans ve zengin kişiselleştirme seçenekleri Acer Aspire V Nitro Black Edition'ı rakiplerinden farklı kılıyor. Aspire V Nitro serisinin arkadan aydınlatmalı klavyesi dinamik bir görünüm sağlamasının yanı sıra kullanıcılara loş ortamlarda kullanım kolaylığı sağlar. Geniş ve konforlu klavye, verimliliğin hızlanmasına ve eğlencenin artmasına yardım eder. Aspire V Nitro Black Edition gücünü dördüncü nesil Intel Core işlemcilerden alıyor ve oyunlarda üst düzey grafikler sunmak için Nvidia GeForce G T X sekiz yüz altmış M ekran kartı sunuyor. Bu işlemci ve ekran kartı ikilisi oyun dünyasındaki tüm rakiplerinizi alt etmek için en yüksek performans sunuyor. Aspire V Nitro Black Edition ile piyasadaki tüm oyunları akıcı bir performansla oynayabilirsiniz. Bilgisayarda bulunan Wi-Fi MIMO teknolojisi iki antenin bir arada kullanılmasıyla çok yüksek kablosuz internet performansı sunuyor. Bu teknoloji geleneksel tek antenli cihazlara oranla iki kat daha yüksek Wi-Fi performansı sağlıyor. Dolby Digital Plus Home Theater teknolojisine sahip olan Black Edition, multimedya kullanımında eğlenceyi maksimuma çıkarır. Bu teknoloji sayesinde ses tecrübesi kristal berraklığında hissedilir, oyunlarda ve videolarda tüm sesleri birbirine karışmadan duyabilirsiniz. Daha hafif ve daha güçlü bir metalden üretilen Acer Dust Defender fan bıçakları özel bir toz itme mekanizmasına sahiptir. Cihazda bulunan yüksek performanslı bileşenlerin ortaya çıkardığı ısıyı en etkili şekilde dışarı atmayı sağlayan yeni nesil fanlar en uzun, en sessiz ve en serin kullanım tecrübesini vaat ediyor. Cool Boost'un özel turbo mod seçeneği yükseltilmiş fan hızı ve soğutma gücü sağlar. Acer Aspire V Nitro serisi on yedi inç ekran ve Intel Core i beş ya da Core i yedi işlemci seçenekleriyle iki bin dört yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla temin edilebiliyor.